Nur Hanım, babanız sizi ilk istemenizde verdi mi peki?
Şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, babam evlenmemi istemiyordu küçük olduğum için. O yüzden biraz zor oldu. Zaten beni dayım verdi. Babam burada değildi ve bana biraz kızgındı. O yüzden görüşmüyorduk.
Peki e, neden babanız bu kadar istemedi ya da diretti sizi vermemek için?
Yani babam çok küçük olduğumu düşünüyordu ve evlenmemem gerektiğini e, düşünüyordu. O yüzden e, evlenmemi istemedi. E, ben biraz direttim, istiyorum gibisine, hani seviyorum, istiyorum, ben güveniyorum diye. Ama e, kendisi istemedi. O yüzden e, bu şekilde bir sıkıntı yaşadık. Ama sonrasında düzeldi aramız. Tabii bir sene kadar sonra. <laughs>
Aranızın düzelmesi iyi olmuş. Bu süreç sizi yıpratmıştır.
Evet. Yani bayağı bir e, üzüldüm, çok üzüldüm. Çünkü <laughs> tahmin edersiniz ki onun da orada olmasını isterdim.
Ama en azından sonunda tatlıya bağlamışsınız. Babanız da sizin yanınızda olmuş.
Bu kadar duygulanmanızın başka bir sebebi daha var sanki Elifnur Hanım.
E, dış ses, <laughs> e, benim biyolojik babam, e, öz babam yani. Kendisini hiç tanımıyorum. E, ama benim kendi babam, e, şu anda olan babam, e, onun en azından böyle bir olayın içerisinde olmasını isterdim. Çünkü e, biyolojik babamı hiç tanımıyorum, bilmiyorum.
Ben de çok üzüldüm gerçekten.
Yani aslında alıştığım bir durum ama tabii ki tekrar tekrar anlatınca e, biraz insan sıkılıyor. O yüzden e, bu durum beni biraz daha üzdü. Çünkü e, yani öz babam biliyorum kendisini. O yüzden orada olmasını isterdim. Tabii böyle bir aksaklık olmasını kimse istemez. Kendisi de çok pişman. Ama şu an çok şükür iyiyiz.
En azından e, pişman olması da güzel e, Elifnur Hanım. E, şu anda iyi olmanız da güzel. Yani o sıralarda bu, ta- bu tarz ufak tefek sıkıntılar e, yaşanıyor genelde. Üzmeyin kendinizi. Şu anda iyisiniz.
Evet, gayet iyiyim. Ee, çok şükür babamla da aramız iyi.
Elifnur Hanım, gerçekten üzüldüm ben bu duruma. Baba faktörü çünkü çok önemli.
Evet.
Peki ben bir şey soracağım. Üvey babam dediniz, biyolojik babam değil dediniz. Sizi gerçekten bu kadar koruyup kollaması, bir öz baba gibi davranması, ya nasıl bir duygu sizin için bu?
Ee, kızlar benim e, üvey babam değil, asıl öz babam o. Çünkü e, annemle ben, annemle yedi yaşındaydım ben, evlendiler. E, ondan sonrasında yani beni koruyup kollayan, arkamda duran, sürekli yanımda olan oydu. Bence e, insanın biyolojik babası değil, yani biyolojik ailesi doğuran anne değil, onu bakan, büyüten insandır öz olan. O yüzden Benim için önemli olan onun e, beni koruyup kollaması ve yanımda olması. Benim öz babam o. Gerçekten.
Bu şekilde nitelendiriyor olmanız çok güzel.
Evet. E, bunda onun faktörü çok büyük gerçekten. Hala hala e, arkamda <laughs> bir dediğim iki etmez. Gerçekten buradan ona çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda olduğu için.
Elifnur Hanım, büyük bir şanssızlık yaşamışsınız ama kader her zaman arkamda dediğiniz bir babayı karşınıza çıkararak şansınızı güldürmüş.
Evet, gerçekten öyle oldu. E,
Elifnur Hanım, babanızla da aranız düzeldiğine göre artık ağlamazsınız.
Artık e, istemeye geçsek mi o zaman kötü anlarınızı silip?
olur.